Güneş enerjili lambaların ekonomik ve çevre dostu olduğu bilinmektedir. Somut olarak, bu tür aydınlatmanın diğer avantajları nelerdir? Kurulum kolaylığı. Kurulum türü bir modelden diğerine farklılık gösterir. Elektrik direği, spot, duvar lambası. Tüm güneş enerjili lambaların ortak özelliği, elektrik bağlantısına ihtiyaç duymamalarıdır. Ancak, bunları optimum güneş ışığı alan bir yere kurmanız gerekmektedir. Güvenli bir sistem. Güneş enerjili lambalar için elektrik bağlantısı gerekmez. Böylece elektrik çarpması risklerinden kurtulursunuz. Çocuklar bahçede özgürce oynayabilir ve koşabilir. Bu sistem, evcil hayvanı olan haneler için de faydalıdır. Ücretsiz bir enerji kaynağı. Güneş enerjisi ücretsizdir ve sonsuz yenilenebilir. Böylece aydınlatmanızın bir kısmını solar lambalarla değiştirerek elektrik faturanızı düşürürsünüz. Ekolojik bir çözüm. C O iki üretmediği için bu enerjinin temiz olduğu söylenir. Bu nedenle çevresel olumsuz bir etkisi yoktur. Fonksiyonel aydınlatma. Popüler inanışın aksine, fotovoltaik hücreler, güneş ışığı seviyesi düşük olduğunda bile her zaman enerji depolar. İkinci durumda, lamba her zaman geceleri yanar. Yalnızca aydınlatmanın yoğunluğu değişir. Güneş ışınlarının şiddetine göre değişir. Dayanıklı aydınlatma. Güneş enerjili lambalar öncelikle dış mekanlara yöneliktir. Bu nedenle üreticiler, su geçirmez ve hava koşullarına dayanıklı ürünler sunmak için en yenilikçi teknolojileri kullanır. Çok az bakıma ihtiyaçları vardır. Verimli aydınlatma. Bazı kalitesiz modeller, güvenilirlik ve güç açısından güneş enerjili lambaların itibarına zarar verir. Ancak kaliteli ürünleri tercih ederek, dayanıklı olduğu kadar pratik olan aydınlatmadan da yararlanacaksınız.